İYİ Parti Bursa İl Başkanlığı, Orhaneli yolu üzerindeki Doğancı Baraj Tüneli ile ilgili basın açıklaması düzenledi. Kamu kaynaklarının şeffaf kullanılmadığı ve projede ciddi denetimsizlik yaşandığı ile ilgili tepki gösterildi.
Eski Bakan Mustafa Varank Bursalılara ne söz vermişti burada, tam da burada? Doğancı Tüneli 2023 yolu sonunda bitecek. Yıl oldu, 2025'in Haziran'ı oldu, ortada bitmiş bir proje yok. Tünelin halen daha devam eden inşaatı var. Şimdiki Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu ise çıkıp diyor ki 2025 yılı sonunu tahmin ediyoruz diyor. Bakın, bitecek de diyemiyor, tahmin ediyoruz diyor. Çünkü bu iktidar ne planlayabiliyor ne de hesap veriyor.
Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu ve İYİ Parti Bursa İl Başkanı İsmail Kaya'nın öncülük ettiği açıklamaya çok sayıda partili ve vatandaş da katıldı. Selçuk Türkoğlu, Keles, Orhaneli, Büyükorhan ve Harmancık gibi dağ yöresi ilçelerinin yıllardır yatırım ve hizmetlerden yoksun bırakıldığını vurguladı. Hükümete tepki gösterildi.
Bu tünelin tamamlanamamasının hesabını kim verecek? 3.2 milyar lirayı aşan bir harcamanın kalem kalem dökümü nerede? Vatandaşın yıllarca beklediği bu proje neden bitirilemiyor?
Türkoğlu, 8 yıldır tamamlanmayan Doğancı Baraj Tüneli'nin bölge halkı için umut olması gerekirken rant kapısına dönüştüğünü savundu.
Doğancı Tüneli için 2017 yılında ilk ihale 93 milyon lira bedelle yapıldı. 2021 yılında tamamlama ihalesi açıldı. Bu defa 232 milyon lira daha harcandı. 2023'te ikmal adı altında üçüncü bir ihale açıldı. Bedel tam 2 milyar 720 milyon liraya çıktı. 2024 yılına gelindiğinde elektromekanik sistemler için bir ihale daha açıldı. Bu kalem için ise 188 milyon lira harcandı. Toplamda bu tünelin kamuya maliyeti şu an için tam 3 milyar 233 milyon lirayı aştı. 2017'de 93 milyonla başlattığınız, bitireceğiz dediğiniz tünel şu an 3 milyar 233 milyonu aştı. Tünelin de hali bu. Bu 8 yılda bu yol güzergahında meydana gelen kazalarda 11 vatandaşımız hayatını kaybetti.
63 vatandaşımız da yaralandı.
Selçuk Türkoğlu, kazı çalışmalarının tamamlandığını ancak elektrik, havalandırma ve yangın önlemlerinin hala yapılmadığını belirtti.
8 yılda bitmeyen toplam uzunluğu yalnızca 2 kilometre olan bir tünel. Evet, kazı işi tamamlandı deniliyor. Ama elektrik sistemleri, havalandırma, yangın önlemleri hala yapılmamış. Her sene başka bir firma ihaleye giriyor. Her yıl yeni bir bahane ve gerekçe uyduruluyor.